Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu benim ilk videom, YouTube'da yeniyim ee, ve bu benim ilk videom olacak. İlk videomda arkadaşlar sizlerle birlikte ilk karakterimi yapmak istiyorum. Yani karakterim var aslında ama çok uzun zamandır kullanıyorum ve bu karakteri artık sıkıldım, değiştireceğiz. Ee, Robux'um yok. Ee, yeni şeyler almayacağız. Zaten aldığımız şeylerle kendimize bir kombin yapacağız. O kadar da az şey almadığım için mutluyum arkadaşlar. Ee, bu kanalda daha çok Roblox videoları, Bro, Brawl Stars videoları da gelebilir arkadaşlar. Ee, işte arkadaşlar öyle videolar çekeceğim. Brookhaven R P videoları çekebilirim. Ee, ve bunun gibi karakter değiştirme videoları da çekeceğim. Hoşunuza giderse e, böyle videolar daha sık gelecek. Gitmezse de başka içerik üretmeye çalışacağım arkadaşlar. Kendimce e, içerik üretmeye çalışacağım arkadaşlar sizler için. E, başkaları da illaki çekiyor olabilir. Çünkü dünyada bir sürü YouTuber var ve benzer olabiliyor videolar. Ama ben kimsenin videosunu kopyalamak istemediğim için e, kendimce düşünüp e, R P videoları filan, roleplay videolarını da, troll videoları filan da belki çekebilirim ama e, baş, e, tanıdığım YouTuber'lardan farklı olarak troll videoları çekeceğim arkadaşlar. Onlar gibi yapmayacağım yani. O zaman geçelim. E, bu arada ismim Pelin. E, soyadım Aksoy arkadaşlar. E, şurada arkadaşlar e, bu da benim Roblox'taki ismim. Çok az arkadaşım var. Siz bana istek atsanız bile kabul edemeyeceğim arkadaşlar şu anlık. Ee, beni takip edebilirsiniz Roblox'tan da arkadaşlar. Şimdi başlayalım o zaman. Avatar'a giriyoruz. yirmi Robux'um kalmış arkadaşlar. Onunla da belki bir şeyler alabiliriz. Yani <laughs> bunu alamayacağımızı bildiğim için. Özel işlere gidiyoruz. Çünkü burada bir işimiz yok. yirmi Robux'a kıyafet falan almayı düşünüyorum. Çünkü kıyafetler bazen siliniyor. E, vücut şeklim böyle olacak arkadaşlar.
Kafa ve vücuda gidelim. Oradan saçlarımızı falan değiştirebiliyoruz. Birkaç tane saç aldığımı hatırlıyorum. Umarım almışımdır. Bence aldım yani. Bence aldım. Umarım almışımdır. Hatırlamıyorum o derece. Çünkü kaç gün girmi-, girmiyorum. Bunları almışım. Güzel. İstediğim, tam olarak istediğim saç bu. Bu saçı çok seviyorum arkadaşlar. Seviyorum ama işte bununla güzel görünmüyor bakın. Güzel görünmüyor o kadar. Ama yine de seviyorum bu saçı. Bu saçı kullanabilirim. Bir de şu saçı kullanabilirim. Topuzu da seviyorum. Çok güzel oluyor. Bunu da seviyorum. Hangisini takacağım bilmiyorum kardeşler. Lütfen bana bir tüyo verin. Bu saç bu yüze yakışmıyor. Ben bu yüzü kullanmak istiyorum. Belki değiştirebiliriz. Bilmiyorum. Bunu keşke almasaydım. O kadar da güzel değil. Yani çocuk gibi. Bana göre. Bunu da eskiden seviyordum. Şu an hiç hoşuma gitmiyor. Yani siz beğeniyor olabilirsiniz ama ben beğenmiyorum yani. Öyle diyelim. Cilte gidelim. Durun, kafalara mı gitsek? Aa, doğru, kafalara girdik. Cilde girelim. Cilt. Cilt tonum iyi. Klasik kafalar. Klasik kafa. Ee, evet, bunun e, maskenin ardındaki yüzden bahsediyor. Herhalde yok. Kafalardan bahsediyormuş. Yüzler burada. Evet, yüzler burada. Kafam bence gayet iyi. Yüz bakın hiç almamışım. Şunu kullanmak istiyorum. En azından bir tane yüz olsun. Gövdeler, sol kollar, sağ bacaklar filan. Yapı iyi. Kıyafet. Şimdi kıyafetlere geçeceğiz. Güzel bir ee, şey yapmak istiyorum. Avatar yapmak istiyorum. Bunu giyiyorum ama giyinmiyor. Bakın böyle kalıyor. Ah, giyildi. Ben böyle şeylere aşırı aşığım. Çok seviyorum böyle şeyleri. Bakın böyle çok tatlı duruyor. Bunu giyebiliriz. Bakın yakışıyor. Hem saç da görünüyor.
Şimdi bunu bir çıkaralım. Diğerlerini de deneyelim. Sadece o yok tabii ki de bende. Ben bayağı aldım. Bakın şey, farklı şekillerde aldım. Şöyle bir tane aldım. Onun daha uzununu aldım. Bunu da seviyorum. Hangisini yapsak? Bunu seviyorum ama böyle arkadan falan garip duruyor. Acaba hiç kullanmasak mı? Öyle de yapabiliriz. Kıyafetlere bir bakalım. Eğer ki gerek, gerek yoksa giymeyelim. Gerek varsa giyeriz. Durun. Heh, evet. Geldi. Böyle bir şey aldım ben. Bunu giyebiliriz. Şu ayakkabısız yoksa giyerdim aslında. Çok güzel bir şey ama ayakkabısız yani. Ayakkabılı olsun istiyorum. Bunu da almıştım ben çok önceden. Bunu hep alıyorum. Böyle. Sadece bunu mu giyse acaba üstüne? Güzel görünsün istiyorum. Ben şort tarzı bir şey giymek istiyorum. Klasik gömleklere gidiyoruz. Buradan da bir şeyler almıştım bence yani. Almamış olamam. Evet almışım. Ama silinmişler bakın. Niye böyle oluyor? Boşuna Robux almışım. Yani Robux'larımı geri verin resmen. Böyle diyeceğim artık. Acaba gidip ben şu avatarıma bayıldım arkadaşlar. Brookhaven'daki. Onu oradaki giysileri gidip alsak mı acaba? Hı? Bence iyi fikir. Sizce? Bence almalıyım onları. Çok güzel avatar yapmıştım ben onunla. Çok güzel. Aşırı beğeniyorum o şeydeki avatarımı. Brookhaven'daki avatarımı. Yani olsa bunu şey için almıştım. O saç ben e, o kadar sevmiyorum. Keşke almasaydım dediğim saç için almıştım. Birkaç tane giysi alabiliriz şu an burada. Bu ne mesela? Hayır, hiç güzel değil. Bu güzel değil. En iyisi biz e, Brookhaven'a girelim. Şimdilik böyle kalabilir. Şimdi Brookhaven'a girip Robux'larımızı birazcık harcayacağız. Çünkü canım istiyor. <laughs> Aslında bu Robux'ları şey için saklamıştım. Belki ileride avatarımı değiştiririm de giysilerimi falan alırım işte. İki tane zaten. Bir alt bir üst. Onları alayım. Başka bir şey istemiyorum.
Sonra avatarımız tamamlanmış olacak. Aslında o ceketleri de çok giymek istiyorum ama ceketleri giyince böyle bolluk oluyor. E, ve ben, ben artık o bolluktan bıktım. Sıkılmış durumdayım. Çünkü yaklaşık iki üç yıldır aynı bollukla, bolluklu karakter yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın bu avatar. Bunu çok seviyorum. Aşırı beğeniyorum bu avatarı. Üç parça bir şey alacağım işte. Şu tokayı da mı alsam acaba, ucuzsa alırım. Her şey ucuzunu bekleyen ben peki. Şimdi şuradaki avatarım var. Benim aşık olduğum avatar. Bakın bu yüzü zaten önceden almıştım. Bu yüze aşık oldum. Yani bu yüzün gözleri çok güzel. Kaşları da böyle açık renkli ve dudakları da çok güzel. O yüzden. Bakın bu üstte aşırı her şey yakışıyor. Aşırı güzel. Aşırı güzel. Şimdi bakın böyle çıkarıyoruz. Ee, şunu mesela şunu giyiyoruz. Sonra şuraya şunu giyiyoruz. Sonra buraya tıklıyoruz ve alıyoruz arkadaşlar. Aldık. Aldık mı? Tamam, aldık. Şimdi e, altı da alacağım. Bir de paltomunu alacağım. Şu, şu paltomunu ilk bir alalım. Zaten bakın yokmuş. E, beş Robux'muş zaten. yedi Robux da değil. Ve bakın çok doğal görünüyor biliyor musunuz? İşte sanki normal hayatta giyiyormuşsunuz gibi. Aa, bu bende zaten varmış. Tamam, o zaman on Robux'u da sonrası için saklayabiliriz. İki parça bir şey aldık işte. Şimdi bir tokayı deneyelim. Bakalım toka oluyor muymuş? Bakalım. Ben kolye almıştım. Bence altmış beş Robux. Pahalı biraz. Kolye almış mıyım bu kolyeyi merak ettim. Yok. Aa, almışım. Bende kolye var zaten. Başka kolyeler de aldım hatırlıyorum. Gidip onları da giyelim gelelim bence. Bakın avatarım aşırı güzel oldu. Güzel şimdi. Ben hemen oraya gi- girip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi özelleştire giriyoruz. Özelleştire gireceğiz. Ee, kıyafetteydik en son. Kıyafetlerimizi değiştirelim. Ben paltomu giyeceğim. Bu tarzı çok sevdim. Çünkü e, işte normal e, şey normal hayattaki yani normal hayatımızdaki yaşam tarzımızda giydiğimiz giysilere benziyor.
Klasik pantolonlara girelim. Şuradan ben bir güzel bir şey alacağım. İşte bunu alacağım. Gömleklere de girelim. Buradan da güzel güzelimi alayım. Bakın bu üstte aşırı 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 aşık oldum. Çünkü çok güzel. Bir zaman sonra o giysiden bayıyorsun bazen. O yüzden bir sürü giysimin olması iyidir. Bu daha çok yakıştı ya. Neyse biz şeydeki avatarımızı yapalım. Şimdi arkadaşlar avatarımız hazır gibi ama hayır. Aksesuarlara gireceğiz. Aksesuarlar en güzel yeri. Yani aksesuarlara aşırı bayılıyorum. Bakın ben bunları almışım. Daha önce böyle bir yüz almışım. Daha önce de bir avatarım vardı. Onun yüzü işte. Bir şey fark ettim. Ben hiç karakter kaydetmiyorum. Aa, bu yüzleri almışım. Ana. Ana bu tatlı yüzü ben mi almışım? Hiç hatırlamıyorum. <laughs> Hiç hatırlamıyorum yalnız. E, buna uygun arkadaşlar bu e, kafa şeklim var. Baş şeklim var yani. Bir de kakül de ekleyebilirdik ama bir şey olmaz, bunu biz ekleyelim. Bu da olabilir, bakın bu da güzel ama işte alt kısmı böyle çok şey olduğu için çok kötü görünüyor. Bence yani. Bakın biraz daha küçük görünüyor. Ben buna bayıldım. Bunu mu yapsak? Bunu mu yapsak? Bir de bunu böyle bir şey almışım. Niye alıyorsun? Bakın. Ee, aslında şununla birlikte böyle bir kombin yapabiliriz. Gördünüz mü? Güzel oluyor. Oraya da geçeceğiz. <laughs> Çok güzel şeyler almışım ya. Yani kendime bayılıyorum. Ne güzel şeyler almışım. Aferin bana yani. Bu yüzleri birlikte almıştım. Beraber almışım. Sizce hangisi? Bu işte bir. Bu işte ikiyi tıklayın artık. İki yazın yoruma. Bunu da bir deneyelim. Belki yakışacak. Bilmiyorum ki. Ama ben bunu daha az seviyorum. Çünkü kaşı biraz koyu gibi hani. Ama bu da güzel. Kalpli filan. Bizim Türk kızlarına benziyor. Bizim Türk kızlarına benziyor. Biraz. Aa, boyundan önce kafa, kafa, kafa. Kafaya girer misin? Heh, geldi. Böyle toka var bir tane.
Küçük çocuk tokası. Bunu mu taksak? Bakalım avatarımıza yakışıyor mu? Yok ya. Bu pek yakışmıyor. Böyle bir şey mi taksak? Ama mont falan olmayınca böyle boş görünüyor ya. Bu sefer de bu da aynı şekilde boş görünüyor. Ben böyle bir kalp bir şey koyayım. Boynuna da bakın kolye almıştım demiştim size. Sizlere demiştim kolye aldığımı. Böyle çok kötü görünüyor. Çünkü şuradaki giysinin üzerinde bir tane kurdele gibi bir şey var. Onunla uyuşmadı. Bu da böyle kötü görünüyor ya. Niye kötü göründü şimdi bu kolye? Kolyesiz olsun o zaman. Boynu boş mu kalsın? Yazık kızımın. Bunu boşuna almışım bu arada. Hiç takmıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Devam ederken sizlere bir hikayemi anlatmak istiyorum. Çanta da almışım. Aferin bana yani. Arkadaşlar ben çok e, önceden benim Roblox hesabım vardı bir tane daha. Bu daha yoktu bu hesap. O hesabımda işte Brookhaven'da Premium falan vardı. E, Adopt Me'de işte petlerim vardı. Bir sürü şeyim vardı. Sevdiğim oyunlarda güzel şeylerim vardı ve bir tane oyun var. Böyle bebek olabiliyorsun. Bebeklere bakabiliyorsun. Oyunda elli level'dım. Yüksek level'dım yani. Ve hepsi gitti arkadaşlar. Yani o hesaba artık giremiyorum. Benim abim bana kışkırtma olsun diye hesabımın şifresini bildiği için gidip değiştirmeye kalkmış. Sonra da işte bir tane seçenek oluyor ya. İşte e, güçlü şifre kur diye. Galiba ona basmış ve güçlü bir şifre kurduğu için biz bilmiyoruz. Ve o şifreyi kaydede de tıklamamış. O yüzden o hesabım artık yok ve hiçbir yere bağlı değildi. O yüzden şifresinden başka giriş yoktu. O hesabım gitmişti. Ben çok üzülmemiştim gerçi. <laughs> Gülüyordum hala da neyse. O karakter, o hesabımdaki karakterimin aynısının eşyalarını aldım. O yüzden, o yüzden var. Şu ağız olmayan gülümseyen yüz var ya, işte o. İsmi de benzer yaptım aslında da neyse. İfadelere mi geçsek? Çantayı çıkarsam mı? Kötü mü görünüyor? Bir dur. Çıkarayım mı? Kalsın yani. Kalsın.
Animasyonuna da girelim. Karakterimizi yaptık. Artık Roblox'ta sizlerle böyle bu şekilde bu tiple video çekeceğiz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sizlere bir şey yapayım. Durun bir bakayım. Kıyak geçeyim hadi. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.